Özgür Bey, e, Nabi Kamisli isimli bir seyircimiz soruyor. Bazı gazeteler bol bol yazıyor emekli intibakları ödenecek mi? Ama bir arkası yok. E, uzmanlarımız bu konuda ne der? Bir açıklama yapar mısınız? iki bin yılından sonra da emekli olanlara intibak zammı yapılacak mı?
Şimdi intibak zammı dediğimiz yani iki bin yılından sonraki emeklilerin emeklilik aralığı iki bin öncesi emeklilerle aralarındaki farkın kapatılmasını kastediyoruz. Şimdi e, burada bir e, intibak ödemesi diye bir şey söz konusu değil. Bu ancak e, intibakla ilgili bir yasal düzenleme çıkarsa e, iki bin yılından sonraki emeklilerimiz yaklaşık olarak e, yetmiş lirayla dört yüz lira civarında maaşlarında bir artış meydana getirecek.
Hı hı.
Tabii ki bu rakamlar neden e, yetmiş lirayla dört yüz lira? E, kişilerin ödemiş olduğu primler, e, prime esas kazanç miktarları ve yıllar e, burada etkili oluyor. O yüzden e, bununla ilgili e, aslında beklentiler iki bin yirmi yılı için çok fazlaydı. Fakat yaşadığımız bu sıkıntılı süreçten dolayı e, belki biraz daha ötelenebilir ama e, mutlaka yapılması, e, intibakın yapılması gerekiyor. Şurada e, Fatih Bey'in söylediği az önceki ev hanımları ile ilgili bir konuya e, eklemek istiyorum.
Hı hı.
E, burası çok önemli olduğu için. Çünkü e, şimdi sekiz yüz doksan lira dedi. Bunun içerisinde yüzde on iki genel sağlık sigortası primi de var. Genel sağlık sigortası primi nedir? Bizim sigortalıların sağlık hizmetlerinden yararlanabilmesi için ödedikleri.
Hı hı.
Şimdi karı koca, yani eşi bir fabrikada çalışıyor ama eşi de ev hanımı olarak bu şekilde bir uygulamaya girdiğinde, yani e, ev hanımları sigortası dediğimiz sisteme girdiğinde otomatikman ikinci kez bir genel sağlık sigortası primi ödemiş oluyor. yüzde on ikilik o oranın da e, gözden geçirilmesi gerekiyor. Hani dedik ya, sosyal güvenlik sisteminde her e, kişiye göre bir reçete vardır, e, hataları vardır, eksikleri vardır.
Hı hı.
İşte bu da bizim sosyal güvenlik sistemimizdeki bir eksikliğimiz.
Evet.
Bunun da düzeltilmesi gerekiyor.
Fatih Bey, bir sorumuz daha var. Özgür Bey böyle geniş geniş güzel anlattı intibakla ilgili açıklamaları. Ev hanımları ile ilgili konuştuk ya az önce sizinle.
Evet.
Eda Hanım demiş ki ev hanımı emekliliğinde yaş sınırı var mı?
Şimdi emekli olurken vatandaşlarımız emeklilik yaşı neyse hepsiyle ilgili uygulama aynı. Yani vatandaş yaşı bekleyecek, buna yapacak bir şey yok.
Yani şunu kastediyorsa izleyicimiz, özür dilerim Fatih Bey,
Estağfurullah.
Ne?
yani ben kırk yaşına geldim katılabilir miyim? kırk beşe geldim katılabilir miyim? İstedikleri yaşta e, burada bir sınırlama söz konusu değil. Diledikleri yaşta katılabilirler. Hatta ben bu e, sigortalılık türünü, yani ev hanımının sigortalılığını e, ileri yaşa gelmiş, yani e, kırk beşin üzerine çıkmış, elli yaşlara gelmiş. Gerçi kırk beş elli ileri yaş değil ama e, orta yaş diyelim biz. Başka bir yerde fabrikada veyahut da başka bir iş yerinde çalışma imkanı olmayan hanımlar için bu sigorta son derece ideal bir sigorta. E, bu Bağkur kapsamında değerlendirilir. Bizim Bağkur bazen dezavantajlıdır, bazı noktalarda da avantajlıdır. E, burada S G K'lı olmalarını ben tavsiye etmem, Bağkurlu olmalarını tavsiye ederim. Çünkü E, sigortalı olurlarsa yirmi beş yıl, yani altmış beş yaşını beklemeleri gerekir. Ama Bağkur'dan devam ederlerse, yani bu sistemle devam ederlerse altmış bir yaşında emekli olurlar.
Sevgili Deniz Kutlu demiş ki Nur Hanım, annem altmış dört yaşında nasıl emekli olur? Hiç çalışmamış ki. İşte
E, yani şimdi o artık biraz e, geç kalmış. Onun için yapacak bir şey yok. Allah uzun ömür versin.
amin. E, o zaman ona tabii evlatları bakacak.
Evet.
Ama biz bunları niye anlatıyoruz? Biz bunları niye söylüyoruz?
Bir de
Farkındalığımız artsın diye. Şu anda bizi izleyen, evde oturan yirmi beş yaşında gencecik ev hanımları var. Şu anda çok iyisiniz. Taşı sıksanız suyunu çıkartırsınız, değil mi?
Nur Hanım, onlar da yararlanabilir bundan.
Gücünüz de yerinizde. İşte onu söylüyorum.
Evet, bunu yararlanabilirler.
Yani farkında, hani gözümüzdeki o sis perdesini kaldırmak için, aralamak için.
Az önceki sorunuza altmış dört yaşındaki hanımefendiyle ilgili şunu söyleyeyim. Bakın devletimiz altmış beş yaş aylığı denilen yaşlılık aylığı var. Hiçbir sigortanız, hiçbir şekilde hiçbir geliriniz yoksa bununla ilgili de devletimizden altmış beş yaş aylığı halk arasında söylenen bundan faydalanma imkanınız var.
Evet.
Esin Hanım demiş ki şartlar güzel değilmiş. Ev hanımı el sanatları yoksa, el sanatlarıyla uğraşmıyorsa, yeteneği yoksa e, ve ailesini harcıyorsa birçok vaktini, e ne yapacağız o zaman demiş.
Ona da çözüm var.
Var, e söylesenize.
Tabii. O da yani dedim ya, sosyal güvenlik sistemi içerisinde her bütçeye, her kişiye göre bir planlama vardır.
<laughs> Var mı? Yani illaki el sanatının olması gerekmiyor.
Hayır, bakın onu da anlatayım ben. Çok özür dilerim Fatih Bey.
Süper. Ay bana bunlarla gelin ne olursunuz.
Estağfurullah.
Ya seyircilerime çok teşekkür ediyorum. Ne güzel sorular soruyorsunuz.
Şimdi biz sürekli bunları konuştuğumuz için artık e, aklımıza da gelmiyor konuşmak.
Evet ama ne olur tamam lütfen sorun.
Seyirci sorarsa,
Bakın sizin programınız, yaşamımızı ilgilendiren bir program bu. İki önemli konuğum stüdyomda. Yapmanız gereken tek şey telefonunuzu elinize almak. Instagram Nur Viral, yönetmenimden rica edin bir daha ekrana getirsin. Son paylaştığım fotoğrafın altına sizden rica ediyorum. Aklınıza ne takılıyorsa sorun. Ben de elimden geldiği kadar uzmanlarıma sormaya çalışacağım.
şimdi bakın, isteğe bağlı sigorta.
Şimdi hiç yeteneğin yok. Mantı yapamıyorsun.
Buna erkekler de dahil.
Pasta börek yapamıyorsun. Şimdi ben önce kadınlarla ilgili <laughs> konuşuyorum.
Evet.
Tabii erkekler de dinliyorlar. Erkek kadın o zaman. Hiçbir yeteneğin yok.
Evet.
Sigortan yok.
Yok.
Ee, bir işin yok.
Yok.
Nasıl emekli olacaksın? İşte formülü burada.
Evin, evinde oturuyorsun.
Hı.
İki tane dairen var. Bir tanesi kirada. iki bin lira kira alıyorsun. Bunun
İki dairem varsa emekli olmama gerek yok zaten.
hayır, e, yani mutlaka sosyal güvence şart.
<laughs> Ha.
İki tane dairenin yaşam boyu gelir garantisi yok. Allah korusun deprem olur, ikisi de gidebilir.
Allah göster.
Ama bunun yaşam boyu gelir garantisi var.
Doğru söylüyorsunuz.
Ben bu noktada izniniz olursa Özgür Bey özür dilerim.
Peki.
Şimdi şunu söylüyorum ben, bölüyorum ama kusura bakmayın.
Buyurun. Estağfurullah.
Şimdi çok servetiniz var. Eviniz var, evleriniz var, hanlarınız, hamamlarınız var. Başınıza bir iş geliyor.
Evet.
Allah göstermesin.
Allah korusun. Ve bütün malınız, mülkünüz gidiyor. Mesela biz doksan dokuz depremini yaşadık mesela. Neleri olan vatandaşlarımız, arkadaşlarımız daha sonra bir kuru ekmeğe muhtaç hale geldiler.
Onun için ne diyoruz gençlere?
Çok önemli.
Baban zengin olabilir ama sen yine oku, bir mesleğin olsun. Senin çok şeyin olabilir ama yarın senin başına ne geleceği belli değil. Bakın şu anda koronavirüs dönemindeyiz. İnsanlar iş yerlerini kapatıyorlar ama her ayın başında emekliysen emekli maaşını alıyorsun. Garanti.
Evet.
Bundan yana bir sorun yok. Onun için emeklilik, emeklilik, emeklilik.
Tabii o büyük bir güvence.
Tabii.
Şimdi hiçbir e, yeteneğiniz yok, hiçbir şeyiniz yok ama emekli olabilirsiniz.
Evet. Evet.
Peki nasıl? Özgür Bey, dikkatle dinliyoruz.
Dünyada hiçbir eşi benzeri olmayan tek ülkemizde uygulanan isteğe bağlı sigorta. Yani siz hiçbir sosyal güvenceniz yok. Devlete gidiyorsunuz, Sosyal Güvenlik Kurumu'na, ben isteğe bağlı prim ödemek istiyorum diyorsunuz. Tek bir dilekçeyle müracaat ediyorsunuz ve isteğe bağlılığınız başlıyor. kırk yaşına geldiniz ya da kırk beş yaşında bir bayansınız. Aynı az önce Fatih Bey'in anlattığı gibi bu kişi on beş yıl isteğe bağlı prim öder. Bunun karşılığı beş bin dört yüz gün yapar. Emeklilik tarihi de, emeklilik yaşı da altmış birdir. Şimdi insan belki şartlar gereği altmış bir yaşına kadar, altmış yaşına kadar bir şekilde kendini, hayatını idame ettirebilir ama o yaştan sonra insanın bedenen ve ruhen gerilemeye başladığı bir dönem olduğu için artık bizim bir sabit gelire, bir güvenceye ihtiyacımız var.
İhtiyacımız var tabii.
Ee, az önce söylediklerinizin üzerine sosyal statünüz ne olursa olsun diyorum. Bakın, sanatçı olun, futbolcu olun, siyasetçi olun, ne olursanız olun mutlaka ve mutlaka sosyal güvenceniz olsun. Yaşam boyu gelir garantisi sunan.
Çok önemli.
Bir şimdi bizim bakın
Benim annem der ki, kulakları çınlasın, yani şu anda da mutlaka izliyordur. O senin kolundaki bilezik gibidir.
aynen öyle.
O hep seninle birlikte gelir. O senin bileziğindir der. Ne olursa ol. Mutlaka bir sosyal güvencen olsun.
Evet. Bunun karşılığında aylık ne ödeyecek? dokuz yüz kırk lira ödeyecek. Az önceki sekiz yüz doksan lira dedi Fatih Bey. Bu dokuz yüz kırk lira. Neden dokuz yüz kırk lira?
Hı.
Ee, ev hanımlarına, el işi yapan ev hanımlarına, çünkü bu erkekler için de idealdir. Erkekler de buna girebilir ama ev hanımlığı sigortasına erkekler giremez.
Hı.
İsteğe bağlı hem bayanlar girebilir hem erkekler girebilir. Ev hanımlığı sigortasını teşvik etmek, ev hanımlarını biraz daha so- sosyal güvenceye kavuşturmak için o bahsettiğimiz rakam yirmi altı günün karşılığı. Geri kalan dört günü kim ödüyor? Onu da devlet ödüyor.
Devlet ödüyor.
Bizim adımıza Sosyal Güvenlik Kurumu'na her ay devlet dört
Peki.
Şimdi Nur Hanım, izniniz olursa
günün karşılığını ödemiş oluyor.
Tabii.
izleyicinizden bir soru geldi.
Şey, bir sorun var.
Ee, tamam.
Çok önemli. Siz ama söyleyin ilk önce. Benim de acayip önemli bir sorum var.
Şimdi bakın.
Ee, bayram ikramiyeleriyle ilgili.
Tamam, onları konuşalım. İzniniz olursa.
Zam var mı diye soruyorlar.
Şimdi bayram ikramiyelerine zammı konuşacağız ama onun öncesinde şu konuyu izninizle izleyicilerimle paylaşmak istiyorum. Şimdi ülkemizde bulunan işte isteğe bağlı sigorta, işte dedik ki en az dokuz yüz kırk lira ödemeniz gerekiyor. İşte evde el işleri yapıyorsanız sekiz yüz doksan bir lira işte bir para ödemeniz gerekiyor dedik. Peki bunların hiçbiri yok. sekiz yüz doksan lira günümüz şartları içerisinde pek çok vatandaşımız için az bir para değil. Ben de şunu söylüyorum. Bakın biz Emekli T V ailesi olarak şunu söylüyoruz. Diyoruz ki kadınları sosyal hayatın içerisinde tutmak ve kendilerini bir nebze olsun güvenceye almak için eğer sen yirmi beş yıl boyunca evliysen yirmi beş yıl boyunca bu evlilik kurumuna hizmet etmişsin demektir. Biz de diyoruz ki tamam, devletimizin imkanları belli. Herkese beş bin lira emekli maaşı, on bin lira emekli maaşı vermek diye bir şey söz konusu değil ki dünyanın hiçbir yerinde emekliler almış olduğu emekli maaşıyla güllük gülistanlık bir hayat yaşamıyor. Ama yirmi beş yıl evli kaldıysanız gelin yirmi beş yıl evli kalan kadınlarımızı hiç olmazsa en asgari de olsa, bin lira da olsa, bin beş yüz lira da olsa bir emekli maaşına bağlayalım ki en azından kadınlarımız bir nebze olsun rahat nefes alsın. Bu da bir formül.
Peki engelli çocuğu olanlar, e, engelli çocuğu anneleri, onlar nasıl emekli olabilirler? Onlar için bir kolaylık var mı yasalarda?
Var. iki bin sekiz yılında e, şöyle ifade edeyim. Yine gene yazarak söyleyeyim ben Nur Hanım. Çünkü yazarak e, yazdığımız zaman
Özellikle engelli anneleri lütfen çok iyi dinleyin.
iki bin sekiz
Engelli bir evladınız varsa nasıl emekli olabileceğinizi şimdi yine uzmanımız tahtada hesaplayarak bize anlatacak.
şimdi iki bin sekiz sekiz dokuz iki bin sekiz tarihi burada milattır. Bu tarihten sonra engelli bir çocuğu bulunan ve çalışan annelere yıpranma payı verdi, geldi.
Hı hı.
Yıpranma payı dediğimiz e, yıllık çalışmanızın üzerine Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ilave bir e, bonusu diyelim. Şimdi siz bir yılda bir yıl üç yüz altmış gün, şimdi üç yüz altmış beş diyebilir izleyicilerimiz, sosyal güvenlik hesaplamalarında altmış beş yoktur, altmıştır.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu belirtmiş olayım. Çünkü biz üç yüz altmış deyince yani üç yüz altmış beş gün niye beş günümüzü yediniz diye söylüyorlar. Şimdi siz üç yüz altmış gün çalıştınız. Sosyal güvenlik sistemi size doksan gün ilave ediyor. İlave alıyorsunuz. Bu doksan bir yıl size bu sefer dört yüz elli güne geliyor. Siz bir yılda üç yüz altmış günde dört yüz elli gün gibi çalışmış oluyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi diyelim ki iki bin sekizden iki bin yirmi yılına geldik. Yaklaşık olarak on iki yıldan beri. Biz bunu on yıl olarak düşünsek dokuz yüz doksan gün her yıl aldığımız için bir yıl başına on yılda dokuz yüz gün biz ilave kazandık. Bu dokuz yüz gün, şimdi biz normalde diyelim ki elli bir yaşımızda emekli olacaktık. Bir kadın sigortalı kaç yaşında?
Hı hı.
elli bir yaşında olacağına göre doksan beş yılında sigortalı olmuş. S G K'lı.
elli bir yaşında.
elli bir yaşında emekli olacaktı. Şimdi bu dokuz yüz gününü hem tamamlamamız gereken prim gün sayısına, yani beş bin yedi yüz elliye ilave ettik. beş bin yedi yüz elli gün çalışmamız gerekmiyor.
Bunu düşürdük beş bin yedi yüz elliden. Hem de bu dokuz yüz günü bu yaş şartından da aşağıya düşürüyoruz. dokuz yüz gün üç yıl olduğunu varsayarsak demek ki biz elli bir yaşında değil kırk sekiz yaşında emekli olabiliyoruz.
Emekli olabiliyoruz. Peki.
Biz buna fiili yıpranma payı diyoruz. Yani engelli çocuğu bulunan ve çalışan anneler yapmaları gereken şey şu: çocuklarının raporlarını Sosyal Güvenlik Kurumu'na ibraz etmeleri gerekiyor. Şimdi bazen engelli raporunu.
Engelli raporunu.
Şimdi bazen e, şu deniliyor. E, nasıl olsa çalışmaya devam ediyorum. İleriki zamanlarda ibraz edebilirim. Bu son derece yanlış ve hatalı bir yöntem. Çocuğun engellilik durumu ortadan kalkabilir. Çocuk vefat edebilir veya başka bir durum ortaya çıkabilir.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden hemen şimdiden hiç vakit kaybetmeden e, çocuğunuzun raporunu Sosyal Güvenlik Kurumu'na ibraz edin ve her yıl doksan gün ilave alıyorsunuz.
İbraz ediyorsun.
on yılda bu dokuz yüz gün yapar. Bu dokuz yüz gün tamamlamanız gereken prim gün sayısından düşülür. Aynı zamanda tamamlamanız gereken yaştan da geriye doğru çekilmiş olur.
Evet, seyircilerimden sorular geliyor. Emekli bayram ikramiyesi ne zaman yapılacak? Aa, çok güzel bir soru var. Şahanesiniz. Koronavirüs döneminde işçiler işten çıkartılabilir mi? Çok önemli sorular geliyor. Şimdi bunları size tek tek soracağım. <laughs> Ee, kimler bin T L yardım alabilecek? Evet. O soru da çok önemli. Harikasınız. O kadar güzel sorular soruyorsunuz ki. Ee, emekli aylıklarına haciz konulabilir mi diye sormuş Ahmet Bey. Onu da soracağım. Bir seyircimiz soruyor Fatih Bey. Diyor ki kızım on yedi yaşında, çok maharetli, e, mantı yapıyor. Hatta biz eşe dosta konuya komşuya dağıtıyoruz. Acaba on yedi yaşındaki kızımı sigorta yaptırabilir miyim diyor seyircimiz.
Şimdi sigortalı biliyorsunuz on altı yaşından sonra da sigortalı çalışan çocuklarımız var, çıraklarımız var mesela sanayi sitelerinde vesairede. Sigortalı yapmalarıyla ilgili bir çocuğu mesela reklam ajanslarında üç yaşında çocuklar da mesela şey e, filmlerde oynuyorlar, reklamlarda oynuyorlar vesaire. Yani sigortalılığın yaşıyla alakalı bir e, sıkıntı söz konusu değil.
Evet, çok güzel sorular var. Sevgili seyircilerimiz, Instagram Nur Viral. Sorularınızı lütfen Nur Viral hesabından bize ulaştırın. Bir de telefon numaralarımız var. Son paylaştığım fotoğraf var. Lütfen yönetmenimden rica ediyorum. Onu bir gösterelim. Bu fotoğrafın altına ee, bir de son kitabım, daha doğrusu son kitabım demeyeyim, ilk kitabım inşallah son olmasın. Yeni bir kitap çıkarttım, İnsanlık Hali. Ee, o, bu paylaştığım fotoğrafın altına lütfen sorularınızı yazın. Bu çok önemli bir soru ya. Koronavirüs döneminde işçiler işten çıkartılabilir mi? Kimlere bin T L yardım yapılacak? Bakın sorulara şahane. Emekli aylıklarına haciz konulabiliyor mu? Dul ve yetimlere ne zaman zam var? Bu da çok önemli bir konu. Dul ve yetimler ekran başındayız. Ne olur Nur Hanım bizi bilgilendirin diyorlar. Staj ve çıraklılık sigortası mağdurları erken emekli olabilir mi? Şahanesiniz. Bir de Yurt dışında yaşayanlar sormuş, biz nasıl emekli olacağız diye. Yurt dışında yaşayanlara emeklilik var mı? Sevgili seyircilerimiz, siz soracaksınız, programı siz yöneteceksiniz. Uzmanlarımız burada. Küçücük bir reklam aramız var. Bakın çok kısa, bir yere ayrılmayın. Sorularınızı yazmaya devam edin. Her iki uzmanım da alanında en değerli bilgilerini sizlerle paylaşacaklar. Kısa bir reklam arasının hemen ardından. Evet sevgili seyircilerimiz, Emekli T V Genel Yayın Yönetmeni Fatih Polat ve Sosyal Güvenlik Uzmanı Özgür Kaya ile programımız devam ediyor. Nasıl emekli olacağız? Özellikle emeklilikte yaşa takılanlar soruyorlar. Biz ne zaman emekli olacağız? Emekli olabilecek miyiz? Lütfen bizim de sesimizi duyun. E Y T, emeklilikte yaşa takılanlar. Şu anda ekran başındalar. Az sonra sizinle ilgili konuyu da konuşacağız. Ama onun öncesinde e, program reklama girmeden önce anons ettiğim sorular vardı. Mesela bunlardan bir tanesi Zülal Hanım sormuş. Emekli bayram ikramiyesine zam yapılacak mı?
Evet, ekranlarını yeni açanlar için kısaca bir bayram ikramiyesinin ne olduğunu, nasıl bir gidişata sahip olduğunu izninizle e, kısaca anlatmaya çalışalım. İki yıl önce biliyorsunuz tüm emeklilerimize bin lira bayram ikramiyesi ödenmeye başlandı. Dul ve yetim maaşı alan vatandaşlarımıza yedi yüz elli lira pay edilmeye başlandı. Ancak özel sandıklardan, özel bankalardan emekli olan vatandaşlarımıza ise maalesef bayram ikramiyesi ödenmedi. Tabii vatandaşlarımızın çoğu şunu soruyor. E, emekli maaşları enflasyona ezdirilmiyor ama bayram ikramiyeleri enflasyona ezdirildi mi, ezdirilmedi mi? Şimdi bunu kısaca izniniz olursa yine tahtayı kullanarak kısaca bayram ikramiyelerine mantıken zam yapılmamalı mı, yapılmamalı onu konuşalım. Bakın şimdi ülkemizde bulunan yaklaşık on üç milyon emeklinin çok büyük bir kısmı bayram ikramiyesiyle sevindi. İki yıl geçti bunun üzerinden, ancak şöyle bir hesap var. Biliyorsunuz emeklilerimiz yılda iki sefer enflasyon oranında zam alırlar. En son biliyorsunuz yüzde altı nokta kırk sekiz oranında Bağkur ve S G K'dan emekli, S S K'dan emekli olan vatandaşlarımız zam aldılar ve enflasyon oranında bu zamlar yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi doğal olarak emekli bin lira bayram ikramiyesi alıyorsa diyor ki burada bu kadar enflasyon farkı yapıldı. İki yıldır ben bin lira alıyorum bayram ikramiyesini. Hiç olmazsa yıllık enflasyon oranında, örneğin şu anda yıllık enflasyon diyelim ki yüzde on beş, örnek veriyorum. Ne yapar? bin liranın yüzde on beşi yüz elli lira yapar. Gelin emekliye bayram ikramiyesine en az yıllık enflasyon oranında yüzde on beş zam yapalım ki emeklimizin bu bayram ikramiyesi enflasyonun altında ezilmesin. Nur Hanım bakın şimdi bin lira emeklinin bayram ikramiyesi nesine yarıyor? Bakın ülkemizde bulunan emeklilerimizin emekli maaşı ortalaması son yapılan bin beş yüz lira asgari emekli maaşıyla beraber ortalama bin yedi yüz lira civarına geldi. Halen ülkemizde çalışanların yüzde sekseni asgari ücretten sigortalı. Yani bu ne demek? Şu anda çalışanların yüzde sekseni emekli olduklarında yaklaşık bin altı yüz lira civarında bir emekli maaşı alacaklar anlamına geliyor. Şimdi bin altı yüz bin beş yüz lira alan bir vatandaşımız için bin lira bayram ikramiyesi çok büyük bir anlam ifade ediyor. Evinin mutfak ihtiyacını giderebilir, iki üç tane faturasını ödeyebilir, torunlarına, çocuklarına bir hediye alabilir. Bu nedenle bayram ikramiyesini ben o ayın can suyu olarak görüyorum. Ama maalesef bu önümüzdeki, yani programımızın başında ifade ettiğim yedi Nisan'la on bir Nisan tarihleri arasında ödenecek olan bayram ikramiyelerine maalesef şu anki görünen rakamlara göre zam yok.